Tekrardan merhabalar. Resident Evil iki serisine kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. En son e, Leon A, Claire A senaryosunu bitirdik. Şimdi B senaryosuna başlayacağız. Bu sefer bir değişiklik yapmayı planlıyorum. E, Claire B ile başlayacağım. Bu sefer Claire'i ön plana alacağım. E, direkt buradan story dedik. New game dedik. Claire Redfield dedik. Standart modu. Çok zorlamayacağım. E, bu A senaryosunun tersi. Yani diğer senaryoda nasıl dışarıda kaldıysa, daha sonradan içeri girdiyse bu senaryoda da aynı şekilde e, karakter tersi senaryoyu yaşıyor.
Yeah, I'm almost there. You know me, I'll be fine. I'll be back as soon as I find Chris. Why does everyone think I'm gonna get in trouble? What the?
En azından hatırlatma yaşayalım.
Don't shoot!
Get down! Come on!
What the hell is going on?
I don't know.
İstasyonda karşılaşmışlardı, böyle kaçmışlardı.
Hopefully they'll have some answers at the police station.
Wait, you're a cop?
Yeah, Leon Kennedy.
Ki
You are?
böylelikle şehire gidiyorlar.
Claire. Claire Redfield.
Sonrasında tır gelip bizi böyle ikiye bölüyor.
Claire! Claire, you okay?
I'm all right! How about you?
Can't stay here, it's not safe!
Go on ahead! I'll meet you at the station!
Böylelikle istasyonuna gidiyor zaten. Arka kapıdan. Bu seri için Noir serisini kullanmak istedim. D L C kostümü. Enfes bir kostüm.
<sighs> Leon, I'm sure you beat me here.
Şimdi normal diğer senaryonun devamındaki şey gibi bu helikopter kazasının olduğu kısımdan aslında başlıyoruz. Burada dışarıdan içeri giremediğimiz kısım.
Hey! Leon?
Claire! Hold on, I'll be right there.
Okay!
Claire! It's so nice to see you.
How you doing? That helicopter just came out of nowhere.
Yeah, I'm in one piece.
I'm guessing you don't have a key in one of those fancy pockets?
Bu, bu cutscene çok hoşuma gidiyor.
Unfortunately, no. But how are you doing?
You know.
You know, just surviving.
Voice actor'ı da bunu çok seviyor bu arada. Yani bir ara YouTube'dan aratırsanız Claire Redfield voice actor diye çok mimini yapar, çok söyler bu e, line'ı, cümleyi.
Good luck with your brother. Lose hope. I'm sure we're gonna find him.
How are you doing? You know, just surviving.
Yeah. Dinner time.
Claire, I think you should go.
Aslında Claire birazcık Leon'a asılıyor.
Don't worry about me now. Take care of yourself.
Yani birazcık, just a little.
Claire, you need to go. Now!
Hey, let's get through this. Both of us.
Tabii ki. O kadar zombilerin arasından çıkabilirsek kurtulacağız inşallah. Biraz daha oyalanırsan kurtulamayacağız. R N G güzel. Yani zombinin köşede spawn olması bana e, tebelleş olmaması iyi oldu. En azından bende bir alakası olmadı. Şunu alacağız. Şunları birleştirelim. Bir senaryonun şeyi bu zaten. kırk beşlik e, silah. Leon tarafında da böyle bu arada. kırk beşlik silah kullanılıyor. Yani bu senaryoya özgü bir şey. Şimdi şunu koyabiliriz. Şunu alacağız mecbur yanımıza. Şunu da koyabiliriz. Şunu şöyle aldık. Anahtarı aldık. Mermiyi de aldık. Hatta şöyle yapabiliriz. Şunu bire atamak istiyorum. El alışkanlığı tamamdır. Oh, lunch. Üzerime atlamayı iyiydi. Ama ucuz kurtulduk. Isırılmadan geçebildik en azından ilk kısmı. Evet, içeri girebildik. Artık şu anda iç kısımdayız. En azından onu koyalım.
Güzel. Mermi durumumuz da iyi. Şunları da koyacağız. Çantada yer az olduğu için birazcık eziyet çekiyoruz ama yapacak bir şey yok. Resident Evil serisi. Hmm. Şey okey. Sakin ol champ. Şimdi buradan içeri gireceğiz. Yine vanayı falan alacağız buradan da. Burada olaylar büyük. Olaylar karışık. Burada çok oyalanamayacağız. Hem inventörde yerimiz yok. Hem de zombiler geliyor.
Anybody here?
Marvin de burada bu arada. Gerçi şu an onunla bir işimiz yok bizim. Marvin'le uğraşmamıza gerek yok. Ama bu arkadaş benim canımı sıkıyor. Marvin'cim yapma işte. Uğraştırma beni. mister X'i gördüğümüz kısım.
Bet he's not part of the rescue squad.
Tabii ki Claire'cim. Bizim için Rescue Squad diye bir şey yok. Bizi kurtarmaya gelen yok. Bu kısım tamamen aklımdan çıktı. Burada Licker olduğu gerçeği.
Ya çok sessiz geliyorsun ya. Hiç ses çıkarmadan arkamdan leap attı ya. Neyse sıkıntı yok. Durumumuz iyi de. Can sıkıcı.
Jesus.
Güzel. Kritik vuruş işimize yaradı. Ölmüşsündür herhalde değil mi? Yok, ben sana hiç güvenemiyorum. Ben sana hiç güvenemiyorum. Ölmüş. Tamam. Güzel. Mermi harcamadan sakin sakin.
Hell is up with you?
Evet. Güzel. Huh. dokuz on beş yedi olması lazım bunun. Ve yine yeniden, yani üçüncü kez buraya geliyoruz artık. Ezberlemiş olalım. Yani bu, bu kısmın üzücü kısmı şu. Yani buradaki verdiği upgrade şey için değil. Ee, elimdeki silaha uygun değil yanılmıyorsam. Bakacağım şimdi. Şeye uygun. Benim kendi nine milimetre olan silahıma uygun ama nine milimetre şey yok. Yani kardeşim nine milimetre mermi yok. kırk beşlik kırk beş e, lik kalibresi, yani sıfır kırk beşlik mermi var burada. sıfır kırk beşlik mermi kullandığım silah kullanırken dokuz milimetre silahın upgrade'ini vermesi çok saçma. Üzücü.
Neyse buradan devam edelim. Abi işte girmesen oraya niye giriyorsun?
Not good.
Aşağı atlayacak, kafamıza düşecek. Gir içeri gir. G. Thanks G. Normal silahın upgrade'ini verdi. Normal silah mermisini verdi. Şimdi şu boardlardan birini alabilirim. Şey kapatabiliriz. Şunu koyalım. Zaten onunla işimiz bitti aslında. Kırıp atabiliriz ama gerek yok. Şunu, şunu, şunu alalım. Şunları birleştireceğiz çünkü. Heal effect. Heal'ımız olsun en azından. Tamam şimdi yani ben istemedim, siz istediniz. Yani bir senaryo A'ya göre biraz daha zor. Yani oyun bütün zombileri neredeyse üzerinize fırlatma moduna alıyor. Hani bunu al, bunu da al, bunu da al, bunu da al modunda böyle. Birazcık uğraştırıyor. Şuradan en azından şeyi alayım. Anahtarı alalım. Zaten bu katta çok fazla işimiz yok yani. Bu katta biz şu ekipmanları alıp Hmm, burada şu anda çanta yok, evet. Ama mermi var. Şimdi buradan aşağı ineceğiz. S T A R S ofisine. Ofisten batarya alıp bununla birleştireceğiz. Ki ona göre ilerleyeceğiz. Hmm. Yani öldürdüm diye rahatlamayın. Çünkü ölmüyorlar. Yani illa o arkadan çıkacaklar. Hmm. Hmm. Bir saniye. Şunu şunu kullanacağım için bu inventörümde yer almayacak. dokuz milimetre mermi yapmaktan vazgeçmem lazım ama dayanamıyorum. Şimdi bunu kullanabiliriz. Oradan first aid alırız onun yerine. Ki bununla bu birleşecek. Yani mister X'in eli kulağında bu arada. Birazdan damlayacaktır kafamıza. Bu B'de A'ya kıyasla daha erken e, spawn oluyor. Daha erken geliyor peşimizden. Öyle bir sıkıntı var.
Jesus, stay back!
Demiştim.
Normalde bu senaryoyu hmm, bir dakika. Şimdi oldu. Yanlış hatırlıyordum. Ama ben onu nereye alacağım? Neyse, discard diyeceğiz mecbur. Bunu atacağız ve bunu alacağız. Abi çok saçma. Kaç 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 kaç. Hmm, şöyle bir şey var. Ölmedi. Sadece bayıldı. altı, iki, on bir olması lazım ama yanılmıyorsam. Aynen öyle. İşimize yarar mı? Tabii ki yaramaz. Çünkü diğer silahın upgrade'i.
Turns a museum into a police station.
Hmm. No, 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 no. Kaç, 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 kaç. Kaç abi, kaç, kaç, kaç. Abi geliyor. mister X geliyor. Ya bildiğin köşe kapmaca oynuyoruz adamla aslında. Yaptığımız iş bu. O nereye, ben terse.
Yakalarsa ağzıma edecek ama yakalamamasını temenni ediyorum. Umarım yakalamaz. Bunu discardlayabiliriz. Ya şuraya da koyabiliriz. Sıkıntı yok. Ee, şimdi bunu burada kullanacağız zaten. Şunu da koyalım. Şunu da koyalım. Bunu yukarıya patlatacağız. Evet, gördük. Taç, ateş ve kartal. Yani güvercin de olabilir. Şimdi e, bu bölümü burada sonlandıralım. Ki en azından kaldığımız yerden sonrasında devam ediyor olacağız. Bu ilk başlangıç kısmı part bir'di. E, Claire'ın B senaryosunun part biri. Yani ufak ufak bölümler halinde atıyorum ki çok sıkıcı olmasın, e, zevkli çıksın diye. Sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim. Buraya kadar izlediğiniz için de teşekkür ederim. E, görüşlerinizi, yorumlarınızı iyi ya da kötü, olumlu ya da olumsuz şekilde belirtebilirsiniz. Kanala abone olabilirsiniz. Discord kanalına e, katılabilirsiniz. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.